Tamam mı? Elif doksan yüz alır. Ömercik de otuz kırk alır.
Çok içime sinmiyor. Zaten bu aralar aramız da kötü.
Hayır oğlum, zaten Elif'le aranız kötüyse daha iyi olur. Kıyak olur yani.
Ben gece mesaisi de yapmak istemiyorum.
Gece mesaisi aslında zevkli de. Benim bu akşam işim var. O yüzden başka şekilde halledeceğiz bugün.
Oo Fatma anne. Maşallahın var bakayım. Vay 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 vay. Aa, ne kadar güzel olmuş ya. Ne yapsak kız sana bir tane internette örgü sayfası falan mı açsak ha, maharetlerini sergilersin.
Ay ben bu yaştan sonra öyle şeyler istemem.
Ay niye ya? Bir bakmışsın meşhur olmuşsun. Ha? Ufakta bir dükkan açarız. Biz de küçük bir aile işletmesi oluruz.